Selam. <laughs> Kahvemi de aldım, şöyle iki dertleşelim dedim. <laughs> Yani şeyden bahsetmek istedim bugün. Kilo verirken çevremden gelen çirkin yorumlardan bahsetmek istedim. Aslında biraz daha geriye gidip kiloluyken çevremden gelmeye çalışan çirkin yorumlardan da bahsetmek istiyorum. Şimdi biraz açık açık konuşacağım. Şimdi kiloluyken kimse bana tutup da böyle kilomla ilgili lönk diye bir şey söyleyemezdi. Valla sıçarım ağızlarına. Şimdi de bir şey diyemezler. Birazcık sizin duruşunuzla alakalı bir şey. Kendinize bir şey söylettirip söylettirmemek. Bir de siz kendinizle özgüvenliyseniz ve siz kendinizde bir kusur bulmuyorsanız karşı tarafta zaten bunu bulamıyor. Bulmaya çalışanlar oluyor, laf sokmaya çalışanlar oluyor. Geçen videoda demiştim, beni en çok irite eden şeylerden biri işte özgüvenine bayılıyorum muhabbeti. Yani çünkü benden bekliyor ki ben özgüvensiz olayım. İşte aa, sen şişmansın zaten, ne münasebet. Sen şişmansın işte, nasıl özgüvenli olabilirsin? Nasıl yani? Nasıl mutlu olabilirsin? Kız ben değilim, ben kilolu değilim modundalar kendi kendilerine, anladın mı? Yani ben bunları çok gördüm. Tabii bunlara gülüyordum. Çünkü aslında sizin yarattığınız aura, bu sizin her şeyiniz. Yani kilolu ol, olma, kısa ol, uzun ol, bakımlı ol, bakımsız ol, bunların hiçbir alakası yok. Bu tamamen bir özgüven işi, bir içten gelen bir şey ve siz kilolu olun, zayıf olun, dediğim gibi uzun olun, kısa olun, çirkin olun, güzel olun. Eğer bir şekilde kendinize olan güveniniz varsa ve bu auranıza yansıyor ve siz bunu dışarıya yansıtıp parıl parıl parlıyorsunuz. Bir kere öncelikle bunu belirtmek isterim. Ama tabii ki elbette ki her seferinde böyle sizi yaralamak isteyen ya da işte kilo ile ilgili size laf sokmak isteyen falan insanlar oluyor. Özellikle erkekler oluyor mesela, date'e çıkıyorsunuz falan bir şey, hani sonrasında böyle bir şey söyleyebilir bir cüret buluyor kendinde. Ben mesela her zaman benim şeyim şuydu ya, kendi ekmek suratına baksın falan derdim yani. Hani ya da benim koca götüme kurban olsun, hayırdır falan derdim. Yani hiçbir zaman ben kendimi bu konularda ezdirmedim ve sizden de aynı şeyi beklerim. Yani hani ne münasebet canım. Siz kilo verebilirsiniz, kilo alabilirsiniz, zayıf olabilirsiniz, çirkin olabilirsiniz. Ama kimsenin, hiç kimsenin bunu size söylemeye hakkı yok. Bunu da zaten bu hakkı da bu insanlara vermeyin zaten yani. Kendinizi bu konuda her zaman koruyun ve insanlara bir duracakları yeri çok net belirtmek gerekir. Yoksa bayağı üstünüze gelirler, bunu söyleyeyim. Bu arada Maalesef ki en ağır şeyleri en yakın çevremizden alıyoruz. Hiç tanımadığımız insanlar yolda dururken aa şişman falan yapmıyor size. Bunu sizi yaralayan insanlar genelde aileniz oluyor, işte kocanız oluyor, erkek arkadaşınız oluyor vesaire vesaire. Ve hep söyledikleri şey, aa ben senin iyiliğini düşünüyorum. Aa ben işte, aa ben senin için söylüyorum. Yani sen bilirsin tabii ama sağlığın için söylüyorum gibi bahanelere sığınıyorlar. Bir insana bir şeyi çok fazla söylediğiniz zaman insan artık o konuda irite olmaya başlıyor ve bunun aksini kanıtlamaya çalışıyor. Yani bu konuda gerçekten bir şeyi çok detaylı konuşmak istiyorum. Ben de bu arada yani bundan çok müzdarip olduğum için konuşmak istiyorum. Ben dedim yani herkese karşı kendimi savunabildim. Hele böyle erkekmiş, işte efendime söyleyeyim ne denir, ya date'e çıkmışım, bir arkadaşımmış falan, ağzının payını o dakika veririm. Yani hayırdır derim, sen kimsin de benimle böyle konuşuyorsun yani. Sen bir kendine bak önce. Dediğim gibi yani hiç kimse dört dörtlük değil. Ama önce bir dönüp kendine bak. Sonra kendine beni eleştirme hakkını bulabiliyorsan, yani <laughs> varsa o cüretin bul yani, o sana kalmış bir şey. Ama tabii yakın çevremizde bunu yapamıyoruz. Mesela işte ben biraz açık konuşacağım. Mesela annemden çok fazla eleştiri alıyordum. Küçük yaşlarımdan beri. Mesela böyle ayna karşısında işte saçımı falan yapardım. Böyle rujumu sürerdim. Şişmanım yani. Ama olabilir yani, onu benim kötü, kötü biri yapmıyor yani. Ben de her insan gibi makyajımı yapıyorum. Şey yapıyorum falan. Bana şöyle yapardı. Mesela ay yüzün zaten güzel, yüzüne bakacağına şuralarına bak, şuralarına seni kim ne yapsın falan gibi şeyler söylerdi bana mesela. Yani ne yani, anlatabildim mi? Çok böyle hani ağır kavga ettiklerimiz oldu. Anladığım kadarıyla o da tam olarak bu süreci nasıl yöneteceğini kendince bilmiyordu. Sağlığım için endişeleniyordu vesaire. Ve hani anlam veremiyordu ben niye kiloluyum. Gizli gizli yiyorum zannediyordu. Ya da işte bir şekilde beni korkutmaya çalışıyordu aslında kilo vermem için. Mesela annem beni şeyden çok korkuttu. İşte kilolusun, kalbin yağ bağlayacak, işte çok yaşamazsın sen böyle, işte ne bileyim o kadar kötü <laughs> şeyler ki aslında işte kalp krizi geçirirsin, iç organların yağ bağlar, çok sağlıksızsın falan gibi şeyler söylerdi bana. Haklı olabilir ama çok küçük yaştaki bir çocuğa bunları söylerseniz bu onda tabii psikolojik olarak sıkıntılar uyandırır ve ben panik atak hastası oldum. Yolda yürürken böyle bir anda kalbim sıkışıyor gibi hisler. Halbuki yaşım daha genç, o kiloyu da kaldırıyordum çünkü bende iç yağlanma yoktu, dış yağlanma vardı. Tabii bilinçsizce yapılan bu kötü eleştiriler beni mesela psikolojik olarak hasta etti. Aslında hani iyilik yapmaya çalışırken insanlar size çok daha fazla kötülük yapabiliyorlar. Bunu isteyerek yaptıklarını asla düşünmüyorum. Canım anneciğim, öpüyorum buradan ama bunlar bende çok büyük yaralar açtı, açmadı değil.
Mesela birkaç tane daha benim kişisel olarak çok rahatsız olduğum şeyden bahsetmem gerekirse. Mesela annem arıyor gene. <laughs> Ve bana ilk sorduğu şey, diyet nasıl gidiyor Eylül? Lan bir sor lan, ne yapıyorum, ne ediyorum, iyi miyim, yurt dışındayım. Hani kızım iyi misin, bir şeye ihtiyacın var mı falan yok. Diyet nasıl gidiyor Eylül? Ay sinir oluyordum ya. Önce bana bir nasıl olduğumu sor. Yani benim zayıf olmam senin için iyi olmamdan daha mı önemli yani kadın? Hani bunlar beni çok ayar ediyordu mesela. Obez kelimesi. Annem bunu bana resmen bu zencilerin N-word gibi kullanırdı. Obezsin Eylül, şu haline bak falan diye çıldırırdım. Yani hani niye bana böyle şeyler söylüyorsun? Tamam yani bu biraz böyle hani annem hep şey zannediyordu işte kilolusun ama kilonu inkar ediyorsun. Çünkü onda da aynı şey var. Ben kilolu olduğum halde mutluyum. Nasıl olabilir ya? Hani bu kız bu kilosuyla nasıl mutlu olabilir arkadaş? O da zannediyordu ki ben kilomu ignore ediyorum. Hani hiç böyle yokmuş gibi davranıyorum falan zannediyordu. Halbuki yani hazır olmayabilirim psikolojik olarak. Zorlanıyor olabilirim. Başka şeyler olabilir. Hani bunların hiçbiri görünmeden sürekli eleştiri alıyordum bu konularda mesela. Ya da mesela bir yere gitmişim. Hani güzel bir şey olmuş falan. Bir fotoğraf paylaşmışım onunla ilgili. Belki bir başarımı paylaşmışım vesaire. Ah, yalnız seni o fotoğrafta çok kilolu gördüm. Daha da mı kilo aldın falan gibi yorumlar. Ya sana ne ya? Bir orada benim paylaştığım şey o değil. Başarı paylaşıyorum ya da işte gittiğim gördüğüm bir yeri paylaşıyorum. Neden bana böyle bir yorum yapıyorsun? Önce onunla ilgili yorum yap bana. De ki aa Eylül'cüm bunu Atlas. Köpeğim iç çekiyor bana. Ah, bıktım senin videolarından diye sanırım. <laughs> Ama yani anlatabildim. Önce bir bana onunla ilgili bir şey söyle. Sonra tamam kilo mu aldın diye bana sor ama ilk gördüğün şey neden o? Benimle ilgili tek gördüğün şey neden sadece kilo? Yani şöyle bir dönüp baktığımda beni en çok kırmış olan şey ailem. Yani kabul edilmemek. Hani sanki kilolu olduğum için sevilmediğim hissi. İşte sanki ilk göze çarpan şey kilo mu aldım, kilo mu verdim. Hani bir iyi misin demek yok, bir işte bir şeye ihtiyacım var mı Eylül demek yok. Kilo, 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 kilo. Yani benim hani beni keşke öyle görmeselerdi. Hani benim gerçekten isteğim bu olurdu ama yani bu da beni bugünlere getirdi diye düşünüyorum. Güçlü bir insan oldum. Başka insanlar hani ağzını açıp bana bir şey diyemedi. Yani her zaman da çok özgüvenli oldum. Belki de onlara inat özgüvenli oldum. Onu da bilmiyorum bu arada. Yani hani bunları da sorgulamak lazım. Bilmiyorum ama bir şekilde şimdiki halim. Yani dediğim gibi ben onun dışında kendime öyle çok laf söyletmezdim. Bana laf söyleyen de böyle ağzının payını gerçekten verirdim yani. Bana hatta o böyle <laughs> Atlas. Köpeğim acayip horluyor şu an. İnanılmaz. İnanılmaz.
Seni gösteriyorum, evet. Evet. İnanılmaz. Yani bunları atlatmak da, kabullenmek de benim için bir süreç oldu. Açık söyleyeyim yani. Hani benim için zordu. Ama üstesinden geldim. Fakat şöyle birine dönüştüm. Şimdi çok fazla eleştiri aldığım için ve çok fazla bana şu kodlandığı için işte şişmansın, mutlu olamayacaksın. İşte öyle hani hep böyle mesela öyle feedbackler alıyordum. Ve şöyle birine dönüştüm. Sürekli işte mesela erkek arkadaşım her dönemimde benim oldu hayatımda. Ama annem mesela işte kendine saygın yoksa erkek arkadaşına saygın olsun. Kimse yanında şişman bir kadın istemez falan gibi şeyler söylüyordu bana. İşte bunlar beni çok etkiledi ve ben eminim bir süre anneme inat şişman yaşadım ve mutlu oldum. Ve bunu onun gözüne sokmak için yaşadım. Yani anlatabildim mi? Hani ben şişman olacağım ve ben şişman halimle mutlu da olacağım, gezeceğim de, başarılı da olacağım ve sen beni izleyeceksin. Yani şişman şişman senin gözüne soka soka ben mutlu olacağım. Ve ben bunu yaptım <laughs> arkadaşlar. Ben bunu gerçekten yaptım ya. Anneme inat yemek yemek değil ama zayıflamamak. Öyle mi? Tamam. Sen istediğini de böyle duvar gibi umurumda olmaz. Ne zaman annem sustu, beni olduğum gibi kabul ettiğini gerçekten hissettim. Ve ne zaman ki evlendim, rahatıma kavuştum vesaire, ben o zaman kilo vermeye karar verdim. Yani demem o ki birçok etken var. Olay sadece ah kilolusun kilo ver falan değil. İşin psikolojisi var, işin sizi eleştiren boyut, işin daha doğrusu eleştirel boyutu var. İşin psikolojik boyutu var, fiziksel boyutu var. Yani aslında böyle ay şişman deyip geçmeyin kendinize ya da başkasına. Gerçekten yani o insanın içinde ne fırtınalar kopuyor, neler yaşıyor, ne sıkıntıları var, nedir ne değildir bilmiyorsunuz. Ve yani öyle bir insanı öyle yaftalamak, adlandırmak falan acayip kolay yani. Ve inanın bana ben hiç kimsenin baskısı olmadan, hiç kimsenin ay işte ay yüzün güzel kilo versen de <laughs> yorumları olmadan ya da işte annemin o baskıları olmadan işte yani hiç kimsenin etkisinde kalmadan kendim kilo vermeyi istedim. Yavaş yavaş böyle o. Sonrasında da verdim. O baskı gidince üzerimden, çünkü vermekte bir şey yok. Vermeye karar vermekte bir sıkıntı var. Yani bir şeye zaten başladıktan sonra devamı gerçekten geliyor. Ama önemli olan o karar verme süreci ve sebebi. Yani başkaları için insan yapamıyor bunu arkadaşlar. Kendiniz için istemeniz lazım ama kendinize acıyarak da bunu yapamazsınız yani, anlatabildim mi? Çünkü öyle bir şey değil. Şu an kilolu ve mutsuz iseniz bunun sebebi kilonuz değil.
Değil. Bunun arkasına sığınmayın yani. Kesinlikle bunun sebebi kilonuz değil, başka bir şey. Yani hiç kimse kilolu olduğu için mutlu değil. Hiç kimse zayıf olduğu için de mutlu değil. Hiç kimse ya da şöyle söyleyeyim. Bütün zayıf insanlar mutlu mu? Bütün zayıf insanların ilişkisi güzel mi? Bütün zayıf insanlar bilmiyorum yani negatif hiçbir şey hissetmiyor mu? Hayatları dört dörtlük mü? Tabii ki değil. Yani bu insan olmanın bir parçası zaten bir şeyler hissetmek. Ama bunu kiloya bağlamak, işte orada özgüvensizlik giriyor devreye. Eğer özgüvensizliğiniz kilodan kaynaklıysa yaşadığınız her şeyi kiloya bağlıyorsunuz. Terk ediliyorsunuz. Aa, beni bence kesin kiloluyum diye terk etti. Bir date'e çıkıyorsunuz. Ertesi gün mesela ghostluyor sizi. Aa, kesin kiloluyum diye ghostladı. Abi zayıf insanlara da oluyor bunlar. Bunların hiçbirisi de kilolusunuz diye falan olmuyor. Yani bunu net söyleyeyim. Yani bazı insanlar çok böyle sığ insanlar, aa bu da kilolu ya falan diye böyle arkanızdan konuşuyor. Zaten öyle insanlarla ne işiniz olacak zaten o kadar sığ insanlar. Ben eşimle evlendiğimde 124, yok 121 kiloydum. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bir gün benim yüzüme vurmadı. Bir gün bana kilomla ilgili bir şey söylemedi. Yani bir insan çekici oluyorsa her türlü, her kiloda, her yaşta, her bedende çekici olur. Benim demek istediğim şey bu size. Ama bunun yani doğru soruları sormakla, kendinizi tanımakla alakalı olduğunu düşünüyorum. Bu arada tabii yani kilo vermeye ilk diyetime başladım dedim ya ben Instagram'dan hep paylaşıyordum her şeyimi. Sırf kendim için bu arada story olarak sabah akşam sabah akşam o hani kendime o şeyi katayım diye nasıl diyeyim hani alışkanlık olsun bana diye öyle paylaşıyordum. Yalnız işte ya bu bozar diyenler, ya bu yapamaz diyenler. Ben zayıfladıkça mesela Eylül Photoshop mu yapıyor <laughs> kendine diyenler. <laughs> İnanılmaz. Sonracığıma ya verirsin ama önemli olan koruması, geri alırsın falan diyenler. Ben paylaştıkça yalnız o yediklerin çok fazla, porsiyonların çok büyük diyenler. Ulan 30 kilo vermişim mesela. <laughs> Karı bana diyor ki ya işte porsiyonların çok büyük, bu kadar yeme. Ya siktir git, sen kaç kilo <laughs> ver? Çok özür diliyorum, çok sinirlendim şeyler. Sen kaç kilo verdin de bana konuşuyorsun arkadaş? Yani sen ne başardın da bana benim yaptığımın yanlış olduğunu söylüyorsun. Herkesin her konuda bilgisi var ve bu acayip sinir bozucu bir şey ve size akıl vermeye çalışıyorlar. Böyle kendinizi kapatacaksınız onlara ve dinlemeyeceksiniz. İşte çok spor yaparsın, yalnız bu kadar spor yapma falan. Sana ne? Sana ne? Sana ne? İstediğim kadar spor yaparım. Sana ne? Sonra işte ay abuk sabuk bak sinirlerim <laughs> bozuldu şu an aklıma geldikçe. Ay bir de şeyciler var, en sevdiklerim. Yalnız sen bu kadar rahat diyeti İşte şeyde İngiltere'de yaşıyorsun diye yapıyorsun. Türkiye'de olsan yapamazdın. Niye yapamayayım Türkiye'de? Ya ben her yere tatil, senede 3-4 kere tatile gidiyorduk biz eşimle. Ya İspanya'ya gittik, Türkiye'ye geldik, kaç kere geldik Türkiye'ye. Fransa'ya gittik, o ara Kanarya Adaları'na gittik vesaire. Bir sürü yere gittik ve tatillere gittik yani. Tatil ya, yaz tatilim. Bozmadım. Bakın dünyanın her yerinde et salata bulabiliyorsunuz. Dünyanın her yerinde protein, protein tozu vesaire bulabiliyorsunuz. Hatta Türkiye'de bunları bulmak daha kolay. Kebap var abi. Türkiye'de kebap diye bir şey var ya. Söyle kebabını, yanına salatanı söyle. Otur ye, ekmek yeme, pide yeme. Yani İskender yedim ben Türkiye'de mesela. Üzerine her şeyini koydurdum. Sadece ekmekleri yoktu altta. Ve böyle bayağı döner, işte sosu, tereyağı, yanına yoğurdu vesaire. Yedim yani. Hani İskender'le aynıydı tadı. Ekmeğini yemedim, ekstra kalorisini almadım. Bu kadar basit yani. Hani ama bunun dışında her türlü kendinizi adapte edebiliyorsunuz ve benim İngiltere'de yaşamamla bunun hiçbir alakası yok. Türkiye'desiniz, dışarıda abur cubur eşek gibi para harcıyorsunuz. Birçoğunuz sigara içiyor, sigaraya tonla para harcıyorsunuz. Hani işinize gelen her şeye para harcıyorsunuz ama söz konusu sağlıklı bir şey almak olduğu zaman yalnız işte rejim yapmak çok para değil abi. Öbürünü yemiyorsun çünkü artık. Yani onu onunla değiştiriyorsun aslında, anlatabildim mi? Yani şöyle bir şey yok işte sağlıklı yiyecekler çok pahalı falan. Böyle bir şey yok abi. Bütün yiyecekler <laughs> pahalı Türkiye'de. Özür diliyorum ama maalesef öyle şu an. Yani biz de gidiyoruz görüyoruz. Sadece siz eve aldıklarınızı değiştireceksiniz. Bu kadar basit. Yani bahane arayana bahane çok. Ya işte ben yapıyorum ama şekeri bırakamıyorum. Niye bırakamıyorsun şekeri? Demek ki ya iradesizsin ya da alternatif bir şeyler yapmayı bilmiyorsun. Yani ben mesela, tam ben rafine şeker yemiyorum ama hiç tatlı yemiyor değilim ki. Ben dedim ya, daha geçen videomda söyledim. Yani Snickers'lar yapıyorum kendime hurmadan, işte muz ezip brownie'ler yapıyorum kendime. Efendime söyleyeyim yulaftan kurabiyeler yapıyorum. İşte kuş üzümlü bilmem neli ıvır zıvır. Yani aklınıza gelebilecek her türlü tatlıyı, muhallebidir bilmem nedir ıvırdır zıvırdır. Bazen protein tozu kullanarak yapıyorum. Bol proteinli tatlı oluyor bilmem ne. Yani hiçbir zaman tatlıdan muaf kalmıyorum ki. Mesela şekersiz çikolata alıyorum. Bir parça ondan yiyorum vesaire. Yani bahane isterseniz bahane her zaman her şeye bulursunuz. Ama gerçekten bir şey yapmak isterseniz de ona uygun her zaman bir şeyler. Biz mesela tatillere gittiğimizde ben kahvaltıda mesela açık büfe gidip ekmek, kruvasan vesaire almadım tabii ki. Gittim gene 3 yumurtamı yedim ya da bir tane omlet yaptırdım. Bir sürü peynir çeşidi yedim. Taze meyveler yedim vesaire. O şekilde gene çok güzel bir kahvaltı ettim. Ya da mesela Tatile gene tatildeyken akşam herhangi bir yere gittiğinizde dünyanın gene her yerinde et bulabiliyorsunuz, protein bulabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde bunlarda da zorluk çekmedim. Sosyalleşirken de aynı şekilde arkadaşlarıma özellikle söyledim. Arkadaşlar ben diyetteyim. Yani ben tabii ki sizinle dışarı çıkarım ama ya oraya gidersek oranın menüsünde bana uygun bir şey yok. Ya ben yiyip geleyim ya da oraya gitmeyelim. Ya da mesela rakı içmeye gittiğimiz zaman sırf mezelerden yiyorum. Ekmeksiz bu arada her türlü mezeyi yiyebilirsiniz. Yani hiçbir sıkıntı yok. O kadar abartmamak lazım zaten. Hani onu yemiyorum falan, bunu yemiyorum falan diye. Ekmeksiz olan her türlü mezeden alın. Etinizi söyleyin. Yiyin. 2 dubleden de fazla içmeyin. Bunu da ayda birden fazla yapmayın mesela. Ya da bir kadeh şarap için vesaire. Yani aslında her şeyi kendinize uygun şekilde ayarlayabiliyorsunuz ve ben yapamam, ben çok sosyalim, işte ben çok geziyorum, ben çok yolculuk yapıyorum gibi şeyler yalan. Bu arada yolculuk olayına da değinmek istiyorum. Ben burada mesela evden çalışıyorum ama ofise gidip geliyorum sürekli. Ve ofise gidip geldiğim zaman işte trene biniyorum, saatim yetmiyor vesaire. Ben mesela kendime dürüm yapıyorum. Nasıl yapıyorum mesela? İşte 2 yumurta, ıspanak, birazcık yulaf, birazcık yoğurdu çekiyorum blenderda. Tavaya döküyorum krep gibi. O böyle pişince arasına mesela somon, salata, krem peynir vesaire yapıp dürüm yapıyorum kendime mesela. Yanıma alıyorum. Ya da ne yapıyorum? Hani bu sandviç gibi bir şey olduğu zaman böyle yapıyorum. Ya da nohuttan tuzlu kurabiyeler yapıyorum kendime. İçinde hiç ne yulaf var ne bir şey var. Sadece nohuttan yapılma ve pişiyor ve acayip lezzetli bir şey oluyor. Bunu yapıyorum kendime, bunu yiyorum. Yani isterseniz o kadar fazla yöntem var ki yapabileceğim. Ya çok uzun da videolar çekmek istemiyorum bu arada. Böyle kısa kısa hem birazcık da eğlenceli de olsun istiyorum ama benden size kadın olarak bir tavsiye. Kimseye kendinizi ezdirmeyin. Yani ne kilolu, ne kilosuz, efendime söyleyeyim zayıf, ince, şişman vesaire, yani ne olursanız olun. Hiç kimseye kendinizi ezdirmeyin. Hangi bedende olursanız olun. Yani hatta hangi cinsiyette olursanız olun. Yani bunun kadın olmakla falan da bir alakası yok. Hiç kimseye kendinizi ezdirmeyin. Yani bu gerçekten çok önemli bir şey. Her zaman her kiloda özgüvenli olun. İnanın sizi siz yapan şey kilonuz değil. Sizi siz yapan şey sizin nasıl göründüğünüz değil. İçiniz, yani inancınız, kendinizi nasıl gördüğünüz ve yani uzun lafın kısası sizi eleştiren insanlar her zaman olacak. En yakın çevrenizden de en ağır eleştirileri göreceksiniz. Uzak çevrenizden hiç böyle beş para etmez insanlar da size karşı bir şeyler söylemeye çalışacak. Sizin zayıflığınızın eğer kilolu olmak olduğunu bilirlerse bunu sizin yüzünüze vuracak insan sayısı çok. Hiç kimseye zaten güçsüzlüğünüzü göstermenin bir alemi de yok eğer güçsüzlüğünüz buysa.
Benden size tavsiye, her zaman güçlü olun. Yani her zaman özgüvenli olun. Kilolu olmanın, zayıf olmanın, dediğim gibi uzun, kısa vesaire olmanın, fiziksel hiçbir özelliğin özgüven ile alakası yok. Özgüven burada kendinizi nasıl gördüğünüzle alakalı, nasıl hissettiğinizle alakalı ve diğer insanları gözünüzde ne kadar büyüttüğünüzle alakalı. Büyütmeyin diğer insanları gözünüzde. Kendinizi geliştirin. Öyle bir donanıma sahip olun ki, öyle ağzınız laf yapsın ki, öyle söyleyeyim. Böyle çelik yelek giymiş gibi olun insanlara karşı. İstediklerini desinler, istediklerini düşünsünler. Siz yine siz olun. Yani size verebileceğim bence en güzel tavsiye, kilolu kilosuz vesaire dediğim gibi yani hiçbir önemi yok. Bu ve yani bu saatten sonra zaten kendinize dönüyorsunuz ve kendinize döndüğünüz zaman da kendiniz için doğru zaman geldiğinde bu kiloyu sorun olduğu an zaten veriyorsunuz. Bunu demek istiyorum. O yüzden hiç kendinizi yıpratmayın. Yani burada önemli olan kendiniz için sürdürülebilir bir beslenme sistemi hazırlamak. Kesinlikle böyle kısa diyetler vesaire değil. Eğer kilolu bir insansanız kısa bir diyet yapıp normal beslenmenizi bozarsanız ve sonra tekrar normal beslenmenize dönerseniz daha fazla kilo alırsınız. Zaten bu yüzdendir ki böyle bu kısa diyetler, işte mesela diyelim 90 kilosunuz, 2 hafta, 3 hafta, hatta belki 2-3 ay diyet yaptınız. Sıkılıp bıraktığınız an 90 değil 110 olursunuz bir anda. Yani eski kiloyu da artık vücut kabul etmez. Neden? Vücudun sistemini bozdunuz. Benden size tavsiye. Diyet yapmaya hazır hissetmiyor musunuz? Yapmayın. Doğru zamanı bekleyin. Yani diyet yapmaya hazır hissetmeyip de o diyetleri yapmaya çalışıp birazcık kilo verip onun iki mislini geri almanın hiçbir anlamı yok. O yüzden doğru zamanı bekleyin ve hayatınızı değiştirmeye oynayın. Yani önce şunu mutlaka düşünün. Yani bir planını yapın. Ben hayatımı nasıl değiştirebilirim? Ben hayatımda neleri değiştirmeliyim ki kilo verebilirim gibi. Bunların sistemini oturtun. Mesela sadece ekmeği kesmek bile, sadece rafine şekeri kesmek bile sizi bir yerden bir yere götürür ve hayatınız boyunca yapabileceğiniz sürdürülebilir sistemlere geçmenizi sağlar. Yani şu an eğer kilo sıkıntısı çekiyorsanız belli ki bir şeyler yanlış ve önce bu yanlışları bulup bu yanlışların hepsini değiştirmeniz gerek. Bunu belirteyim. Bana da böyle işte ay özgüvenine hastayız falan diyen insanları tutup nesine hastasın özgüvenimin diye soruyordum. Böyle kalıyorlardı. Nasıl yani diyorlardı. Diyordum ki yani niye benim özgüvenime hastasın? Yani Sebep ne yani? Hani neden sana özgüvenli olmam garip geliyor diye soruyordum. Falan kalıyorlardı böyle yani. Hani ya yapın bunu insanlara, yapın. İnsanları kendiniz hakkında konuşturmayın lütfen. Lütfen konuşturmayın. Yani sınırlarınızı çok güzel çizin. Hiç kimsenin size kilonuz biraz fazla diye falan hiçbir şey deme hakkı yok. Kendinizden siz sorumlusunuz. Bunu unutmayın. Ve bir kurtarıcı da beklemeyin. Onu da söyleyeyim. Yani mutsuzsanız harekete geçin. Hani benim söyleyebileceklerim bu kadar. Öpüyorum.